Merhaba İMT Hoca kanalına hoş geldin. 29 günde LGS Matematik kampımızda 13. gündeyiz. 13. günün ilk videosunda daire grafiğini anlatacağım sizlere. Tüm detaylarıyla eğlenceli bir şekilde. Video ders notlarını da yayınladım. Onların da çıktısını al. Benimle birlikte yazarak, çizerek, çözerek hareket et ki öğrendiklerin kalıcı olsun. Ayrıca dersin sonunda vereceğim ödevleri de yapmayı ihmal etme. Tamam, hadi bakalım derse başlayalım. Daire grafiği verilerin daire dilimleriyle gösterilmesi sonucu oluşan grafikler. Bir değişkenin bir bütün içindeki oranını, bak burada oran var, tamam mı? Ve bir bütün içindeki oranını göstermek için, bu önemli bir şey aslında arkadaşlar. Bütünün oranını göstermek için daire grafiği kullanılır. Yani bütündeki oranını göstermek için daire grafiği kullanılır. Ya hiç şu tanımları ezberleyen bir insan değilim ama daire grafiği nedir dediğinde o bütünün parçalarını göstermeye yarar. Bak hemen bir yerde canlandırdım, fark ettiniz mi? Olay budur yani. Tamam. Şimdi verilerin bir bütün içindeki oranlarını yüzde veya merkez açılarıyla gösteriyoruz. Merkez açı ölçüleriyle gösteriyoruz. Aşağıdaki tabloda bir hayvanat bahçesindeki cinslerine göre köpek sayıları gösterilmiştir. Kangal 8, Akbaş 12, Sibirya kurdu 4. Buna göre köpeklerin dağılımını gösteren daire grafiğini çizelim. Şimdi değerli arkadaşlar, burada toplam kaç tane köpek var? 12, 8 daha 20, 4 daha 24. Sen şimdi burada 24 köpeği nerede göstereceksin? Daire grafiğinde. Daire grafiğinin o toplam, o merkezdeki açıların toplamı kaç derece oluyor? Tam açı 360 derece oluyor. O zaman 24, bakın 24 köpeği, 24 köpeği 360 derecede gösteriyorsan, 360 derecede gösteriyorsan 4 köpeği kaç derecede gösterirsin? Şimdi neden bundan gittiğimi de anlatacağım sana. Çünkü sorularda bu teknikleri öğrenmen gerekiyor bak. Hepsine tek tek oran yaparsan ya yapılacak sorular da olur ama burada mesela o kat geçişlerini de görmeni istiyorum. 4 köpeği kaç derecede gösterirsin? X derecede hocam. Bak orantımızı yazıyoruz. Şimdi ben şurada bir çapraz çarpım yapacağım.
Hocam bu bunun 6'da 1'i, yani 6'da 1'i. O zaman bu da bunun 6'da 1'i olacak. 60 derece olacak. Oo süpersin, harikasın, mükemmel. Ama ola ki göremedin. Ne yaparsın? Dersin ki 24 çarpı x, her zaman o kat geçişi de olmayabilir ha. Yani ona göre her şeyi öğreteceğim. 24 çarpı x eşittir 4 çarpı 360. Tabii öğrenmek istersen. Öğrenmek istemeyen nasıl öğretirim canım? İstiyorsun ki buradasın. Değil mi? Hadi bakalım. O zaman burada sadeleştirmeye başlıyorum bak. 4'te 4 bir kere hocam. 24'te 4 6 kere. 6x eşittir 360. Aa hocam x buradan 60 derece çıktı. Tamam. Yani sen bunu 60 derecelik daire dilimiyle göstereceksin. Bu 8 köpeğe o zaman 120 derecede gösterirsin. 120 derecede gösterirsin. 12 köpek bak 4'ün 3 katı 12. 60'ın 3 katı burası da 180 derecedir diyebilirsin. Şimdi hocam daire grafiğini çizelim demişsiniz ama ya bize sınavda daire grafiğini mi çizdirecekler diyorsunuz bazen, diyorlar bazı arkadaşlarımız. Çizersen bir kere çiz ya. Yani gerçekten iyi bir şekilde öğrenirsin. Bak böyle bir şey bul. Kapkacak bir şeyler, tamam mı? Pergelle de olur. Böyle alıyorum. Hop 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 hop. Böyle aldık bunu, böyle çizdik. Şimdi arkadaşlar şunu da kaldıralım. Dairemizin böyle şeyini çizdik. Çember şeklinde şu an çizdik. Buna bir tane merkez belirleyelim. Tamam mı? Merkezi belirledim. Sonra göz kararı yaptım onu da, tamam mı? Şimdi buradan ne yapıyorum? 180 derece olacak akbaş köpekleri. O zaman şöyle alıyorum. Şu 180 derece, 180 derece ne oldu? Akbaş oldu. Buraya yazıyorum. Akbaş. Sonra 120 derece kangal. O zaman şuraya da 120 derece diyorum. Bakın 120 derece. Bu da kangal. Tamam. Sonra şuraya 60 derece var. Buraya da ne diyorum? Sibirya kurdu. Sibirya kurdu. Bunları da böyle istersen hani boyarsın içini, tamam mı? Onu da yapmak istiyorsan yap. Yani onu da ben şimdi yapayım mı? Hadi yapayım ya. Şöyle bak tık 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 böyle tarayıp boyayabiliriz arkadaşlar. Niye boyamayalım? Şurası da şöyle Sibirya kurdunu da böyle boyadım. Sonra açık renk başka var mı ya? Şurayı da mavi gibi boyayayım dur. Heh. Şöyle boyadım. Boyamasak da <laughs> olsun olsun, güzel oldu canım ya siz de. Tamam hadi bakalım. Aşağıdaki daire grafiğinde Ceyda'nın kumbarasında ya bak burada şey fark ettin değil mi? Yani burada orantı kullanıyoruz. Aa hocam ben orantıda zorlanıyorum. Sen orantıda zorlanmıyorsun. Sen işlem yapmakta, işlem geçişlerinde zorlanıyor olabilirsin. Bu da yaptıkça gelişecektir. Çünkü hani orantıda burada görüyorsunuz yani yaptığımız şeyi.
Bunu yapamıyor olamazsın. Yani yapamıyorsan bile şu an onu öğrenirsin. Ama o işlem geçişlerini, o kat geçişlerini vesaireleri öğrenmek için şöyle biraz sakin ol. Durdur videoyu, kendi kendine bir yapmaya çalış benim yaptıklarımı. Sadece böyle tırırt videoyu izle geç. Aa böyle ne oluyor öyle olsa ne var ya, herkes o zaman her izleyen o süper daire grafiği çözsün. Yani aşağıdaki daire grafiğinde Ceyda'nın kumbarasında bulunan 1 lira 50 kuruş 25 kuruş şeklinde olan madeni paraların kaçar tane olduğunun dağılımı gösterilmiştir. Ceyda'nın kumbarasında 36 tane 1 lira olduğuna göre şimdi bak 36 tane 1 lira var. Burası 180 derece. O zaman 180 derecede 36 tane para var. Madeni para var. Kumbaradaki toplam paranın kaç lira olduğunu bulalım. Arkadaşlar şimdi 36 tane 180 derecede 36 tane para varsa, madeni para varsa o zaman mesela şuradaki 60 derecede ne kadar vardır? Bak 3'te 1'i, burası da 3'te 1'i olacak. Hop bak burası ne olacak? X eşittir 12 olacak. Yani burada 12 tane, bak 12 tane 50 kuruş var. Burada 36 taneydi. Burası da bunun iki katı olduğu için 24 tane 25 kuruş vardır. Gelelim para değerin, toplam paranın kaç lira olduğunu bulalım. Şimdi 36 çarpı 1 36 lira geliyor zaten. Tamam. Şimdi 50 kuruş 1 liranın yarısı. O zaman 12'nin yani 12 çarpı 1 bölü 2 lira derseniz o da 6 lira yapacak. Tamam. 25 kuruş 1 liranın 4'te 1'i. O zaman 24 çarpı 1 bölü 4 derseniz buradan da 6 lira gelecek. Bunları toplayalım bakalım. 18 bir elde 48 TL yaptı. Nasıl sorular ya? Değil mi? Mesela bak böyle çok, çok hoş yani. Daha şu an böyle ısınıyor. Şimdi böyle olunca bazen şey diyen çıkar. Çıksın. Kendisi bilir. Vallahi kendisi bilir arkadaşlar. Çünkü yani bak bunları öğrenmek için bu şekilde kademeli hareket etmeniz lazım. Birden böyle çok zorla başlarsan yani dersin lan ne oluyor? Yani bu ne? Ya kademeli biz o soruları da çözüyoruz. Çözeceğiz. Göreceksiniz zaten. Her tür soru tipini göreceksin. Ha bazılarını da çözdükçe de göreceksin. O ödevleri yaptıkça da göreceksin. Peki devam ediyoruz. Aşağıdaki daire grafiğinde bir öğrencinin 4 dersten hafta sonunda çözmesi gereken soru sayılarının dağılımı verilmiştir. Bu öğrenci 30 tane fen çözmüş. Bak 30 tane fen çözmüş.
Ve fen ödevinin %50'sini tamamlamış oluyor. Buna göre öğrencinin hafta sonu Yalnız bak şimdi öğrenci 30 tane fen sorusu daha çözmüş ama fen ödevi bitmemiş. Fen ödevinin %50'si bitmiş. O zaman burada fenden 60 tane soru var arkadaşlar. Yani burada fenden 60 soru var. Bak buraya 60 taneyi yapıştır. Tamam mı? 60 soru. Fen 60 soru. Şimdi bak burası 80 derece, burası 40 derece, burası 90 derece. 80 40 daha 120, 90 daha 120, 90 daha 210 derece. Çıkart bunu 360'tan. 360 dereceden 210 dereceyi çıkartırsak 150 derece kalıyor. Yani senin buradaki fenin açısı 150 derece. Bunu da bulacaksın. Öyle her şey hazır, hepsi verilmez o sorularda olduğu gibi. Böyle bulacaksın. Sonra yani 150 derece 60 soru düşüyor arkadaşlar. Öğrencinin hafta sonu ödevinin kaç sorudan oluştuğunu bulalım. Süper. 150 derecede 60 soru varsa, 150 derecede 60 soru varsa 300, bu da şey oldu ha, tabii öyle olur ya, ilkokulda falan yapardı hocalarımız. 150 derecede 60 soru varsa, hatta biz tekrar ederdik falan. Tabii o zaman böyle şeyler, bu konu yoktu ama yani hani şey olarak, örnek olarak veriyorum. 360 derecede kaç soru vardır? Hadi bakalım. Şimdi <laughs> burada 360 çarpı 60 eşittir 150 çarpı x. İlkokul yıllarına gittin mi gitmedin mi? Gittin değil mi? Aferin sana. Şimdi o zaman şuradan sıfırları attım bak. Sağdan soldan birer sıfır attım. Yapış şeklime dikkat et. Şimdi burada bak mesela o kat geçişini direkt göremediğimiz için işlem yapacağız tabii ki. 6'da 3 2 kere, 15'te 3 5 kere. Hocam daha ne yapacağınız bakalım. Şimdi bunu çarpma. 360'ı 5'e bölebilirsin. Yani çarpıp da bölebilirsin. Çarpmadan da bölebilirsin. Çünkü 360'ı 5'e böldüğünde bak böl 5'e. 7 kere 5 35. 10'da 5 2 kere 72 çıkıyor. Yani şu 5'te 5 1 kere, 360'da 5 72 kere. O zaman 72 çarpı 2'den süper. Ne oldu? 144 soru yaptı arkadaşlar hafta sonu ödevi için soru sayısı. Tamam. Bu güzeldi yani. Tamam. Şimdi aşağıdaki daire grafiğinde bir mağazada bir ayda satılan 3 farklı ürünün satış sayılarına ait yüzdeler verilmiştir. %25, %40, %65 yaptı. %100'den %65'i çıkarırsan ne kalıyor geriye? %35 değil mi? Evet. %35 kalıyor.
Bu mağaza bir ayda 140 çift eldiven satmıştır. Bak burası 140 çift eldivenmiş. Tamam. Burası 140 çift eldiven. Buna göre bir ayda mağazada satılan atkı sayısını bulalım. He, şimdi %35 ya burası. Burayı buldum ya. %35 140 ya. %35'i 140 ürün yapıyorsa atkı ne? Atkı %40'ı. %40'ı nedir? X'tir. Hemen bir çapraz çarpım yap bakayım. Şimdi şuradaki kat geçişini gördün mü? 70'in 2 katı ya. 35'in o zaman 4 katı. Bunun da 4 katı 160 olacak. Ama yine de yapalım. 40 çarpı 140 eşittir 35 çarpı x. Hemen sadeleştiriyorum bak. 35'i 5'e böldüm 7. 40'ı 5'e böldüm 8. Sonra bitti mi? Bitmedi. 7'de 7 bir kere, 140'da 7, 14'te 7 2 kere olduğu için 140'da 7 20 kere. 8 çarpı 20'den x'i 160 olarak bulduk arkadaşlar. Tamam. Çok keyif aldım ya sorudan. Gerçekten. Şimdi bunun için onu söyleyemeyeceğim. <laughs> Biraz zorlayıcı. Bu ilk çeyrekteki şey, ilk çeyrek diyorum. İkinci çeyrekten sorular var bu derste. Bu dersi niye bu kadar uzatmışım ben ya? Değil mi? Olsun, bu önemli bir konu. Bundan kesin LGS'de soru geliyor. Bazen 1 geliyor, bazen 2 geliyor. Yani aşağıda verilen grafik 1'de 144 sayısının tüm pozitif tam sayı çarpanlarının tek veya çift olma durumlarına göre dağılımı grafik 1'de. Grafik 2'de ise bu sayılardan asal olanlar ve sayının kendisi hariç. Bak. Şimdi laf salatasına bakar mısın? Asal olanlar ve sayının kendisi hariç tek veya çift olma durumlarının dağılımı ikinci grafikte gösterilmiştir. Buna göre x eksi m bölü y eksi n ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi bir kere sen burada 144'ün çarpanlarını bulmayı bilmen lazım. Ha hocam ne var? 1 çarpı 144, 2 çarpı 72, 3 çarpı bilmem ne. Onu mu düşüneceksin? Hemen 144'ün, bak 144'ün bölen listesini yap. 2'ye böldün mü? Böl. 72 2'ye böl. 36 2'ye böl. 18 2'ye böl. 9 3'e böl. 3 3'e böl 1. Ha, ne işe yarayacak hocam bu şimdi? Çarpanlarını yazacağım. 1 çarpı 144 bak. Sonra 2 çarpı 72. Hani 2'yi kapatıyordum. Şu kalanları çarpıyordum. 72 olduğunu görüyordum. Mesela 3 çarpı 3'ü kapat. 3 kere 2 6, 6 kere 2 12, 12 çarpı 2 24, 24 çarpı 2 48. Görüyor musun bak? Ne kadar güzel bir yöntem. Sonra 4'ü kapat. 2 kere 2 4 ya. 4 çarpı 2 kere 2 4, 4 kere 3 12, 12 çarpı 3 36. Ya 5 yok. 6, 6'yı kapat. Bak 3 kere 2 6 ya. 6'yı kapattım. 3 kere 2 6, 6 kere 2 12, 12 çarpı 2 24. Şimdi tabii bizim çarpanlar katlar derslerimizi dinlemediysen bu hoca ne yapıyor burada, bu böyle kapatıyor matıyor dersin.
O 29 günde LGS matematik diye boşuna demedik yani. O günleri takip edeceksin. Tamam. Ama kızma ya. Yani izlemediysen git izle orada öğren, ondan sonra buna gel. Sonra 6'dan sonra 7 yok zaten. 8 var. 8 çarpı bak 8'i kapat şu. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8'e kapat. 2 kere 3 6, 6 kere 3 18. Süper. 9 var mı? Evet var. 3 kere 3 9 ya bak. 9 çarpı şurası 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16. Sonra 10 yok. 11 yok. 12 var. Nasıl var? 2 kere 2 4, 4 kere 3 12. Bak 12'yi de kapattım. 12 çarpı şurası 2 kere 2 4, 4 kere 3 12. Bitti zaten. İkinci 12'yi saymıyorsun burada, aman diyeyim. Tamam. Şimdi gelelim burada tek olanlar, çift olanlar, zırt olanlar, zart olanlar. Arkadaşlar burada tek olanlara bakalım. Tek olanlar neler? Bir kere burada toplam kaç tane çarpan çıktı ona bakalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 tane çarpan çıktı. 15 tane çarpanın var senin. Bu 15 tane çarpanı 360 derecede gösteriyorsun. 15'i 15 çarpanı 360 derecede gösteriyorsun. Tamam mı? Şimdi şu sıfıra. Sonra tek olanlar hangileriydi? Bak 1, 3. Başka tek var mı? Var. 9. Başka var mı? 2, 4, 6, 8, 12, 16, 18, 24, 36, 48, 72. Yok. O zaman 1, 3 bak. 1, 3, 9 olmak üzere 3 tane tek çarpanı var. Yani tek olan çarpanı var. O zaman 15 çarpanı 360 derecede gösterirsen 3 çarpanı kaç derecede gösterirsin? X derecede. 15'in 5'te 1'i 3. O zaman 360'ı hemen 5'e bölüver bakayım. Ne oluyor? Biraz önce böldük. 72 oluyor. Buradan x'i 72 derece olarak buldum. Yani şu x 72 arkadaşlar. X 72 derece ise 360'tan 72 çıkarırsan y'yi de bulursun. 10'dan 2 çıktı 8. 15'ten 7 çıktı 8. 288. Bak burayı da bulduk. Şimdi gelelim buna. Burada kendisi ve asal olanlar hariç. Kendisine 144. O zaman onları bir yazalım mı arkadaşlar? Yazalım. Kendisi hariç, asal olanlar hariç. 1 var o zaman. 2'yi alamazsın asal. 3'ü alamazsın asal. 4 var o zaman. 6 var. 8 var. 9 var. 12 var. 16 var. 18 var. 20, amma işçilik bir soruymuş ha, değil mi? 36 var. 48 var. Arada olur ama böyle. 72 var. 144 yok. Ne dedik? Kendisi ve asal olanlar hariç dedik. Peki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 çarpanı sen 360 derecede göstereceksin mi? Evet.
Tek olanlar. <laughs> Bak şimdi tek olanlar ne kaldı burada? 1 ve 9. 2 tane tek çarpanı var. O zaman 2 çarpanı kaç derecede gösterirsin? X dedim. Bak 6'da 1'i 12, 2. 6'da 1'i. O zaman 366'ya bölersen x'i 60 derece bulursun. Şimdi o zaman şu x dediğimizde m ha. 60 derece bulduk burayı. Buraya o zaman 300 derece kaldı. Şimdi gelelim işleme. Bitmedi. Bir de daha işlem var. Şimdi x 72 idi. M 60'tı. Y 288'di. N de 300'dü. Tamam hocam. Şimdi 72'den 60 çıktı. 12. 288, 300'den 288'i çıkaralım. 288'i çıkaralım. 10'dan 8 çıktı 2. 9'dan 8 çıktı 1. 12 ama eksi 12. O zaman 12 bölü eksi 12'den cevap eksi 1'dir. Ya insanı yaşlandıracak sanki değil mi soru? <laughs> Ama güzel bak. Şimdi ben size şunu söyleyeyim. Mesela orada onları öğrendikten sonra bu tarz soruyu çözdükten sonra kendinize de ayrı bir özgüven gelir. Çünkü bak bir de burada bilmediğiniz bir şey yok. Çarpanları biliyor musun? Biliyor. Yazacaksın tek tek. Zaman kaybettiriyor. Ya zaten bu zaman kaybettirici soru. Arada böyle sorulara alışmanız lazım. Şimdi bu son yeter bu kadar. Bunu da çözdüm mü bitiyor, tamam mı? Bir markette 240 müşteriye ama hakkını vere vere daire grafiğini anlattım mı anlatmadım mı? Anlattığımı düşünüyorum. Sen de videoyu beğen, paylaş, yorum yap, değil mi? Hadi bakalım. Bir markette 240 müşteriye K, L ve M marka peynirlerden hangisini tercih ettikleri sorulmuştur. Alınan cevapların dağılımıyla aşağıda daire grafiği oluşturulmuştur. Bak bir önceki soru çok işçilikliydi. Böyle çok işçilikli soruları aslında çok sevmem ben. Ama bu soru böyle içinde böyle güzel böyle hani nasıl söyleyeyim size farklı bakış açıları geliştirecek cinsten bir soru bak. Yani bunu çok çok sevdim yani, öyle söyleyeyim. Ankete göre en az M marka peynir tercih edilmiş. En az M marka peynir tercih edilmiş. Buna göre M marka peyniri tercih eden kişi sayısı en fazla kaçtır? Oğlum hem en az diyorsun hem en fazla kaçtır diyorsun. Bu nasıl iş diyorsun değil mi sen de? İşte matematikte böyle şeyler bizi geliştiriyor arkadaşlar. Bir kere burada 240 müşterimiz var mı? Var. O zaman biz 360 derecede 240 müşteri varsa bu 144 derecede ne vardır diyelim? X vardır. Hemen şöyle bir çapraz çarpım. 144 çarpı 240 eşit olacak 360 çarpı x'e. Gel sadeleştirelim. Attım sağdan bir 0, soldan bir 0. 24'ü bölüver 12'ye 2. 36'yı bölüver 12'ye 3. Daha sonra 144. Bak şimdi 144'ü de 3'e bölebilirsin. Hatta dur onu şöyle yazayım karışmasın. 144 çarpı 2 eşittir 3 çarpı x. Buradan da 3'te 3 bir kere, 144'te 3, 14'ün içinde 3 4 kere, 24'ün içinde 3 8 kere, 48 çarpı 2 oluyor. Bu da 96 yapıyor arkadaşlar. Yani 96. Ha, şurası 96 kişi. 240'tan sen 96'yı çıkarırsan geri kalan L ve M'yi bulmuş olursun toplamını yani. 10'dan 6 çıktı 4. 3'ten 9 çıktı, 13'ten 9 çıktı 4, 144. Eğer bunlar eşit olsaydı buraya derdin 72 72 derdin, tamam mı? Ama eşit değil. M daha az olacak diyor. O zaman buna 72 değil 71 de. O zaman bu da 73 olur. Tamam. Şartı da sağlamış oluruz. Hem M daha fazla oldu hem hepsinden de az oldu. Ne şiş yandı ne kebap. O zaman doğru cevap Bursa oldu. Seviyorum seni. Hadi bakalım. İkinci çeyrekten test 4, 5, 6, 7, 8, 9 vur dedik öldürdünüz ya. Hocam vur dedik öldürdünüz ya. Bu kadar ödev ne bu çocuklara ya yaz gününde. Şimdi bak ben sana bir şey söyleyeceğim. Test 4, 5, 6 bir dakika açalım. Ne var abi bak şimdi test 4, 5, 6. Bak. Bak. Görüyor musun? Yani hem pekiştireceğin sorular var. Hem böyle kendini geliştireceğin sorular var. Bunları çözüvereceksin ya. Bu kadar. Tamam. Bu kadar. Bitti gitti. Arkadaşlar ödevleri yapın. Kendinizi pekiştirin, geliştirin. Yani bu kadar öğrendiğiniz şey de havada kalmamış olur. O yüzden yani ödevleri yapmanız çok çok önemli. Hatta bazı arkadaşlar ekstra kaynaklardan da bu tarz böyle kazanım soruları hani pekiştireyim daha böyle hızlı çözeyim diye ekstra kazanım soruları çözenler de duyuyorum. Gerçekten takdir ediyorum. Ama sadece şu ödevleri yapanları da takdir ediyorum. Çünkü yani videoyu izleyip ödevleri yapmak tam anlamıyla öğrenmenizi sağlayacaktır. Ha videoyu izleyenleri de takdir ediyorum. En azından boş beleş gez yani sürekli şey yapmıyorlar ya. Hem tatilini yap hem bunları yap. Tamam. Şimdi 13. günün ne yaptık? Birinci videosunu hallettik. Tamamdır arkadaşlar bu. Hadi bakalım. İkinci videosunda da biraz daha soru çözelim. Pekişsin değil mi arkadaşlar? Veri analizinden bu bir yazılmış buraya. Bu iki. <laughs> Bu iki burası. Tamam mı? Olur bak nasıl gözden kaçmış değil mi? Bak yeni gördüm ha. Daire grafiği. O ikinci videoda 13. gün daha bitmemiş oluyor arkadaşlar. 13. gün ne zaman bitiyor? İki videoyu da izleyip ödevleri yaptığında bitiyor. Bu kadar. Arkadaşlar bitirdim. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Görüşmek üzere.